Selamünaleyküm bey abone aleyküm selam.
Bugün sizlerle canlı yayında arkadaşlar şimdi sizlerle hmm, benim bir tane çizim var ya, o çizimi değerli değerlendir ay değer arkadaşlar arkasına numara yazacağım ben. Arkadaşlar bu benim WhatsApp numaram değil. Her bu numarayı ben bir tane çocuktan aldım. Numarayı yazıyorum. Abi olmadı. Biraz daha yaz. Telefon numarası olur. Oldu mu? Tamam. Abi oldu. Abi lahmacun mu yedin? Ağzın lahmacun kokuyor. Nereden anladın lan? Anlarım ben. Kralcık. Kralcık mı? Aa, şiddet satabilirim. Lan. Arkadaşlar hesap çekişlerle yorum yazın, abone olun. Tamam arkadaşlar, direkt size hesabı vereceğim. O yüzden hesaba daha biraz emek harcıyorum. Emek harcıyorum ki arkadaşlar bu hesabı elli milyon para yapmak istiyorum ben. Ve tır takla attı. Siz böyle tır gördünüz mü hayatınızda? Arkadaşlar ya bu ne ne? Bu otomatik mi lan? Monorail arkadaşlar, ben monorail biliyorum. Gerçek hayatta monorail kullanamıyorum ama. Monorail kullansam ne olur söyleyeyim mi? Benim hayatım mahvolur. Hayatım mahvolur da. Ne olacak anasını satayım. Anne ne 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 ne? Kim yarar ki minine saksu kimi?
Zaman ölümem bilmiyorum. Neredeyim? Beş dakikaya her Mercedes'teyim. Sen ne oldu ya sen? Seni Allah'ım sanki cennet bura. Sanki aşkı hep ben bura. Arkadaşlar zengin birisi yok mu? Zengin olan adamın ismi yok. Adamın hep ismi yok. Neyse. Citra. Kapat abi. Her var. Ciminin her var su. Arkadaşlar şimdi ters bir yazı yazacağım bakayım. Karışık Amazon. Amazon Prime. Bak herkes Amazon istiyor. Allah'ım sanki cennet bura. Tesisat durur ben lingura. Tesisat durur ben lingura. Ya oğlum ya. Ben bu tır Amazon tırı satacaktım ne güzel.
Alalım. Kapat. Artık amcalar ilgilenmiyorum. Kesinlikle. Money money.
Durun arkadaşlar. A- Abu Abu diyar. Bro. Alın lan şu tırımı. Alamayan pişman. <laughs> Amazon Prime. Like years no no. When we was when so bit. I'm in the go in about start. Yes, bin. I goes. Yes, bin ne. Why my goes? Şiş bin hay. Istakoz. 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 Ben ne diyorum anasını satayım. İstakoz ya no no bro. İsteyeni sevesin beni. Okay. Etemine şumanata. Treni atını yani. Treni. Okay. İtını şumanata. Kata. Okay, international. O da senin hatırını yani benim. Kata. Okay. One and get to it. Touch bis. Lan ben ne saçmalıyorum. Lan arkadaşlar.
Ya. Aga. Sat diyor yani. Bir more please ice. Aldım bir milyon arabamı ne olur. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. TikTok kanalım var benim. Metan Furkan takip edin, canlı yayın açıyorum ara sırada. Aktör Mobiko Sabito. Çekil çekil çekil. Azerbaycanların arkadaşlar bu Murat sevgisi de ne ya? Murat sevgisi ne? Herkeste Murat var. Bazılarında beyin yok. Lan beyin yoksa adam mı plat? Plat ne? Plat. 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 Polis ahlanı. Plat. Arkadaşlar hiç kimse araba satmıyor ya. Abi kanal ismini okurmuşsun ya da gerçek ismini. Hı, kanal ismini okuyayım daha iyi. Amazon Prime nokta com mu? Amazon Prime Mercedes ne alaka arkadaş? What? Lan. Hadi siktirin giden buradan oğlum. Diyorum ay. Gitme lan gitme, şaka yaptım.
Elimde latte latte, N'Golo N'Golo Kante, gülüşüm sahte sahte, N'Golo N'Golo Kante, biri gelin konsere hadi çıldırın. Ara chat çok güzel ya. Abi bugün gün, günün güzel mi benim güzel? Benim günüm çok çok güzel oğlum. Adamların işte. Kaplama araç mı? Onu ben bile yaparım oğlum. Emo mu? Emo var mı ki burada? Bir tek Emo bu var. Senle ben, sen bir yerlere gitmek için kullanabilirsin. Selamünaleyküm. Ben Kafa Paşa. Elimde lahte lahte, N'Golo N'Golo Kante. İçim sahte. Kante gülüşüm sahte. Elimde lahte lahte, N'Golo N'Golo Kante, gülüşüm sahte sahte, N'Golo N'Golo Kante. Elimde lahte lahte, N'Golo N'Golo Kante. Oy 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 oy. Neyse canlı yayın sonuna geldik chat. Bye.